Herkese merhaba arkadaşlar. Babaannemin kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bugün
Bugün e, bir değişiklik yapmak istedik.
biz aynen
Babaanneme dedik. E, zaten bu fikir benim bir haftadır falan aklımdaydı. Dedim ki hani bir değişiklik olsun. Bugün de babaannemin evini biz temizleyelim, biz videoya çek çekelim dedim.
bugün halam kameraya çıkmayacak arkadaşlar.
Evet, babaannem arkada duracak.
Biz yapacağız. Kamerada biz olacağız yani.
Babaanne sen de gözük arkadaşlara.
Halam maalesef
<laughs> Kanalın sahibi geliyor
Sen de gel.
daha sonra girmeyecek kameraya.
arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün torunlarım, yeğenim bana bir özel olarak bir video çekecekler. Sizlerle beraber olacaklar. Babaanne sana bir video çekelim dediler. Sana bir işte bir değişiklik olsun dediler. Bugün ben videoyu sizlerle beraber bunları bırakıyorum. Sizlerle beraber olacak kızlarım.
Bugün bizimle berabersiniz.
Size hayırlı işler diliyorum. İyi günler diliyorum.
İyi izlemeler. <laughs>
<laughs> İyi izlemeler diliyorum canlar. Bugün torunlarımla beraber olun.
Evet, başlayalım.
Videomuza geçelim o zaman arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar biz şimdi işimize başlayacağız. Öncelikle ben camları açarak başlayacağım. Çünkü evin içini havalandıracağız. İşlerimizi paylaştık.
Ben de çiçekleri falan şuraya koyacağım.
Ben ne yapacağım?
Sen de yastıkları topla.
Ben bunları nereye koyacağım mesela?
Ay cam kapanıyor. Açılmıyor.
Şunları da alayım mı?
Onlar alsın babaanne. Çöp alın onları.
Bunları alayım mı?
Onları çöp kapalı.
Tamam açma birisi. Birisi şöyle koy.
Ben onu yapacağım şimdi. Süpürge nerede? Bunlar çok ağır lan. Nereye koyayım bunları?
Niye koyuyorsun?
Niye koyuyorsun?
Şu üstü sen istemiyor. Orada değil. Dur dur, bu fazla gelmiyor şu an.
Tamam, onu koltuktan o tarafa çek.
Tamam, sen yap. Önce bir tarafı yapalım, sonra bir tarafı yapalım.
İlk nereyi?
Şu tarafı yapalım. Ondan sonra bu tarafa doğru çekelim. Şey söyleyeyim, yerde boya varmış.
E?
Yerde boya varmış. Parke battı.
He.
Bak daha dur bitirme. Şurayı çeksene be. Parke battı. Tamam.
Bir dakika.
Dur daha itme bir şey yaparız.
Tamam şimdi itebilirim.
Ne konuşuyorsun?
Dur.
Burayı siliyor musun?
Bunun altını
Neyi?
Aferin kızlar. Çok güzel oldu. Gerçekten. Bunu beceriyorsunuz ya gerçekten. Ev temizliğini beceriyormuşsunuz.
Niye yap? Yani.
Hı hı. E?
<laughs> Bu da çok olmasa da.
Yo, güzel oluyor. Baksana nereden girip nereden başlayacağınızı biliyorsunuz.
Evet.
He?
Evet.
Daha ilk defa evimi temizliyorsunuz.
Evet.
Ya çok sevindim.
Şimdi evi buraya örteyim.
Aha.
Ortayı bir alalım şuna.
Ha, ne güzel yapıyorsunuz. Gerçekten güzel oluyor. Koltukları falan hani itip de altını süpürmeniz çok hoşuma gitti, biliyor musun?
Evet, güzel oluyor.
Evet. Siz bu ev temizliğinin işini biliyorsunuz.
Yani
<laughs> Ebru'na, Rabia. Ben size artık küçük demeyeyim, siz büyümüşsünüz artık.
büyüdük tabii babaanne.
Ya. He. Yalnız silinen yere geçilmez artık. O yanı geçmeyeceğiniz kuruyana kadar.
Bu yok yok tamam.
Ebru oradan bir daha geç de kızım. Ha? O yanının işi bitsin, kurusun. Kuru, kurumayınca iz oluyor.
Evet.
Ha? Tamam, buna doğru gel.
İleride kayboldu.
E?
<laughs> İleride kayboldu.
İleride kayboldu.
İlayda küçük daha kızım İlayda. Ha. <laughs> İlayda daha küçük. O sizin gibi olmaz, o sanır, biliyor musun?
Evet.
Şimdi onun tozlarını mı alacağım?
Bunlar da ben küçükken vardı değil mi?
Ya o tarihten kalma kızım onlar bana.
Çok ağırlar ama.
Al bezini sıktım ben.
Bayağı ağırlar.
Aha. Çok ağır onlar, biliyor musun?
Ben kaç yaşındaydım?
Sen sen çok ufaktın kızım.
Ya ben
Sen, sen çok yok ya, sen yoktun kızım.
yok mu?
Annem bile yoktu evet ben bunları aldığımda.
Bayağı o zaman şey.
Annem bile yoktu yavrum.
Ama sağlamlar da.
Annen o zaman e, bizim eve gezmeye geldiydi. on beş yaşındaydı annem. Benim bunları aldığımda. Baban kaç?
Baba nerede almıştın ki sen bunu?
Baban on beş yaşındaydı. Ben bunları Eryaman'da otururken aldım.
Ha.
Hı hı. Şey, altlarının tozunu, kenarlarının tozunu da. Evet. Ee, Ebru da burada ne alıyor?
Çiçekleri siliyor.
Bakayım. Ebru da çiçekleri siliyor. Rabi yoranın tozunu alıyor. Her birisi bir şey yapıyor. Yerlerimiz kurudu o anda.
Konuşuyor.
Şimdi he?
Dur ben orayı sileyim. Olur mu?
Hı hı.
Hı. Şimdi yerleştire yerleştire yapın. Tam benim yaptığım gibi yapıyorsunuz biliyor musun?
Öyle mi?
Al bir de şunun altını sil kızım.
Ben bunun altını sildim.
Sildin mi?
Hı hı.
Şu kenarı var ya.
Ver.
Kenarını sil. Hı. Orayı sil. Sen de onları ser kızım. İşinizi bitirin.
Al bana.
O tarafın işini bitsin. At bana. Elden ele. Bugün elden ele geçiyor işimiz. <laughs> Güzel oluyor.
Örtüleri.
Örtüleri de al yavrum. O değil. Onun değil o. Al.
Hı hı. Başa çekelim.
Sen de perdeyi çek Ebru. Çiçeğe düşürmeden. Cam açık dursun da. Hava çok güzel.
Evet.
E?
Bayağı güzel.
Evet. Çok güzel hava bugün.
Soğuk değil.
Yok aynı bir bahar havası gibi var.
Evet.
Ebru konuşsana. <laughs> E?
Konuşayım ama.
Evet konuşmak iyi olur hala.
Tamam o zaman konuşalım. Ee, nasıl <laughs> duyayım?
Usul konuşuyorsunuz. Konuşuyorsunuz da anlaşılmıyor.
Ha?
Hızlı konuşun. Bugün Rabia ilk defa çıktığı için pek Rabia.
Rabiş yapıyormuş da.
Evet. Evet. Rabia her zaman yapacak mı bana?
Belki artık yapacağım değil mi?
Yaparız ya.
Yap kızım bana. Benim videolarımı böyle çıkı çıkı versen de ben de e, şey etmeden yapsam ya.
Bu iki oldu herhalde.
İki oldu evet iki oldu çıktığında. İnşallah ucunu sonunu gel.
Devam gel geliyor hala ya, devam geliyor ya.
Devamını getirirsin inşallah.
Aynen geliyor.
Değil mi?
Evet.
Artık bak bu işi biliyor musun? Bana yardımcı olacaksın.
<laughs> Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
E ben bugün videoların içinde olmuyorum canlar. Niye derseniz kızlar istemedi beni videoların içinde. Bizim elimizden çıksın dediler. O yüzden ben de girmek istemedim. Onların yaptığını göreceğiniz nasıl bir şekilde temizlik yapıyorlar. Ee, öğrenmişler mi, yapabilmişler mi? Bence yap, yapıyorlar.
Bence de.
Evet bence çok güzel de yaptılar. Şimdi bu tarafını yapacaklar. Şimdi o tarafın işi bitti. Masa tarafını yapacaklar şimdi. E, videomuzu o yana çekiyor, çevireceğiz. Dur. Hı. Şimdi de orayı süpürün, işinizi bitirin artık. Siz de rahatlan, ben de rahatlayayım iş bitince.
Evet.
Evet. Nasıl olsa süpürüldü oralar. Oralarda sen silersin.
Ben de sileyim.
Rabiş gel.
Heh.
Dur bir dakika. Masanın altına.
Gel şöyle.
Tamam, masayı aldınız. Aferin. Aferin kızlarıma. Kurban olurum size. Ben bugünleri de mi göreceğim kız?
Göreceğim için ama.
Ya. Ben yaşlanmadan torunlarımdan, yeğenimden bu işleri yaptıklarını gördüm. İnşallah sizler de görersiniz torunlarınızdan, yeğenlerinizden. Gerçekten çok da güzel yapıyorsunuz ha. Bu yaşta ben, ben, ben çok beğendim bunların temizlik yaptığını. Güzel temizlik yapıyorlar. Ya.
Şuradakini silelim mi?
Yok onunla şey orası şey ya. Temiz ya.
Hı? Evet.
Ha. Ha, bitti ora, masayı da yerleştirin. Ben e, masayı yerleştirin, sandalyenin birini.
Sandalyeyi versene.
Ha. O yanına koy. Bugün ben rahatladım. İş yapmıyorum bugün. <laughs> Tabii siz çok konuşkan bir kişisiniz. Azıcık konuşun da. Şöyle.
Öyle değil de ben de şaşırdım kendime şu an.
Hayır. O şey kablo altına girdi kızım. Sandalyeyi beri çek.
Sandalyeyi biraz şu tarafa çek.
Sen bunu bir kaldır.
Onu çarptım, sandalyeyi çek, iteceğim.
Sandalyeyi ortala ha. Tamam, tamam. Tamam oldu. Rabi sen de onun örtüsünü ser. Hı hı.
Böyle değil mi?
He he, onun örtüsünü ser. Onların tozunu şey aldı.
Ebru.
Ebru aldı, evet. Ser sen. Hı. Ortaya o kırmızı şeyi koyuyor. Ya. Tamam. Ne güzel oluyormuş genç kız olması iki tane.
Evet.
Ama Ebru'nun günleri az kalıyor.
Ben de
Ebru üzülüyorum ya. Sen vallahi ben de alıştım sana.
Ben de üzülüyorum ama valla alıştım. Aynen öyle.
E Rabi sen üzülüyor musun Ebru'nun gitmesine?
Üzülüyorum yani, alışmıştık zaten birbirimize.
Ya kuzenler değil mi?
Koyalım şuraya.
Evet.
O suyu götürdük gayrı Rabia sen de.
Aha, tamam.
Ha, toz işi bitti. Toz işimiz bitti. Silme de bitti. Halılarımız. Şimdi halılarımızı seriyorlar.
Neresi dikti?
E şöyle sen dik ser, e, şeyde Ebru da yan seriyor. Hı. Aferin kızlarıma. Kurban olurum size kız. Allah sizlere de tattırsın. Torunu olmayana, yeğeni olmayana. Rabbim herkese de göstersin, tattırsın. Gerçekten çok güzel bir duygu şu anda benim için. <laughs> Çok da güzel oldu. Elinize sağlık kızım. Heh.
Dur şunu bir Evet.
Ellerinize sağlık. Allah'ım inşallah oğlunuza da başarılar dilerim.
İnşallah.
İnşallah istediğiniz bir mesleğe yerine gelir.
İnşallah.
Ee, Rabia
İnşallah.
Ben aşçılık seçtim ben.
Ben de sağlıklı okuyorum.
Aha. Rabia aşçılıkta okuyor. Ee, evet sen de gel şuraya kızın yanına.
Ben de sağlıktayım. Arkadaşlar
Evet.
Videomuz bu kadardı.
düzelttik. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Allah'a emanet olun.
Babaanneme destek oluyorum ben.
Babaanneme desteklerinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Sizleri seviyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, sizi seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.